M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Honey, you're the finest fish in this lagoon. Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
On üçüncü Cuma'dan nefret ediyorum.
Cleo'nun geceyi burada geçirmemizi istediğine inanamıyorum.
on üçüncü Cuma gecesini burada mı geçirmek istiyorsunuz? Okul programına göre sizi durdurma hakkım yok. Akıl almaz korkularla ve bilinmez dehşetlerle dolu bir gece sizi bekliyor. Daha önce bütün gece kalmayı başaran olmadı.
Ee, bilinmez kötü bir şey mi demek?
Kim bilir, öğrenmek için kalmayı düşünmüyorum. Nightmare, gidelim.
Benimle kaldığınız için teşekkür ederim çocuklar.
Toralei hepimizi rezil etmeye çalışıyordu.
Hı hı. on üçüncü Cuma korkunç bir şeyin yıl dönümü.
Derler ki güneş batar batmaz bir yaratık uyanır. Monster High Lisesi'nin duvarları içinde dolanır ve kendine kurbanlar arar.
Bu ürkütücü.
Kızlar, tabii ki bu sadece bir dedikodu. Ayrılalım ve izimizi kaybettirelim.
Kafeteryada buluşuruz. Kımıldasana hadi.
İşte ayrıldık. Tıpkı ben ve Clawd gibi. Bana hiç geri yazmadı. Beni hiç umursamıyor.
Sana geri yazdı. Mektupları ben sakladım, tamam mı? Anladın mı?
Hayır. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Bunu neden yapasın?
Bunu hayatlarımız tehlikede değilken konuşabilir miyiz?
Ha, elbette. Bu iyi bir fikir.
Değil mi? Çok üzgünüm. Şşş. Ne istiyor? Bizi korkutmaya çalışmıyor. O ağlıyor.
Dikkat et.
Sorun nedir koca adam?
on üçüncü Cuma korkunç bir şeyin yıl dönümü değil. Onun doğum günü. Sadece yalnız hissediyor. Bu saç da ne böyle? Senin stilistin kim? Sana şöyle bir çeki düzen vermeliyiz.
O korkak kedilerin bütün gece dayanabilmesi imkansız. Merhaba Toralei.
Harika bir geceydi.
Özlendik mi?
Peki ama nasıl?